Oyunun gameplay'i dokuz saatmiş aşağı yukarı.
Rahat ol abi. İki yayında hallederiz.
İki, yani cumartesi pazar oyunu bitirmeye oynamamız lazım.
Bitiririz herhalde yani. Şimdi bir yerde takılmalık makılmalık şeyler olursa ağlarım.
Vallahi bilmiyorum. Bir sürü mini game var. Zorlayabilir oyun. Chat'i kapatma imkanım var mı? Niye? Baydı mı chat? Dursun ya, ne olacak? Şu şeylere, videolara bakıyorum.
Hadi iyi seyirler, ben de izliyorum.
Eyvallah.
İyi seyirler.
Kardeşimcuk.
Burayı kapama da abi, bu arada izleyek ya.
Tamam. Bu neymiş? Alt F dört mağdurları. Ezberledik şu an. Ha, ezberledin amına koyayım.
Niye öyle oldu ya?
Yeter lan! Senin üstün mü zekan var bir kere. Vakti zamanında Facebook testi çözdük. Ne çıktı orada? yüz kırk üstü. Allah belanı versin inşallah.
Ne oluyor? Biri bir şey sıktı.
Bir de havada süzülürken G basacakmışsın abi.
No, don't do it.
Anası. Oğlum chatte bana bu yüzden G G diyorlardı.
Bir Hazret Kafe'yi çok teşekkür abone olduğun için canımsın. Ya ben hepsini Allah kahretsin.
Ne oldu lan?
Sen koru.
Oha.
Mermi çarptı.
Merhabalar.
Hoş geldin Gordiceps.
Eski dostum hoş geldin.
Bu oyunda sinirlendiğin zaman başarılı olamazsın. Sakin oynayacağım bu oyunu. Ya ama ya bu ne ya? Bu, bu böyle bir şey yok. Ya ananı ya bir şey ha.
Ben iyi meleğim, sağ taraftayım. Sağdan Git.
abi.
Ya Flower geç kaldın diyeceğini de. <laughs> yine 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 birine bok atıyorum ama. Yine direkt stres oluyorum. Sen niye eski dostum dedin lan?
Ah, abi biz artık Mert'le iki eski dostuz.
Aga be.
Yaşanmışlığı mazisi olan iki eski dost. Daha fazlası değil.
Hemen arka arkaya drama yapın. Biri açıklama yeni yapsın. Ertesi gün diğeri açıklama yeni yapsın.
Var. Elimizde elimizde yeterli şey var.
Aynen, öyle, Öyle.
Yayın içeriği var.
<laughs>
Önce ben Rane ifşa diye açacağım. Sonra Rane bana karşılık olarak.
şey falan diyeyim böyle, biz Tuğkan abi gibi özelimizi sizden gizlemeyiz. Ee, Mert bana böyle götlük yaptı falan dersiniz. Heh.
Aga.
Kordi devam.
Zamanında. <laughs>
Mert çok bozdu. üç yüz denirken böyle değildi diye başla.
Aç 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 Flavor gitar aç. Aç.
Nerede o nerede?
Hadi artık amına koyayım.
Hadi oğlum.
Hadi artık amına koyayım ya.
Hadi lan.
<laughs> İleya dolandım.
Açtım açtım.
Vakti
Başka bir şey arıyordum ya.
kırk izlenirdi belki. Hep onun için daha iyisini istedik. Her gün artan bir kişi için beraber sevindik. Beraber konfetiler patlattık. Ama o çok büyüdü.
O, o arkasına bakmamaya başladı. Onun yanındaki insanları görmemeye başladı. Beraber.
Oğlum ne yapayım Tuğkan abi lan?
Beraber. Uzun burunlu adamla top sakallının maceralarını yaşarken orada döktükleri teri unuttu.
Oğlum Tuğkan abi istedi, ne yapayım? Kordi yapma.
Gitti. Gitti. Ve arkasına bile bakmadı. Olsun. O yürürken biz arkasından su dökmesini de biliriz.
Ben ne isterdim lan?
Lan siktir git amına koyayım ya.
Seninle oynamak isterdim.
Ne çekerdin?
<laughs>
<laughs> Sabah bana oyunu söylediler. Sonra Mert'e yazdım işte oyunu oynarız diye. Sonra Kordi'yi gördüm. Kordi böyle yeni uyanmış. Dedim ki e, oğlum birlikte falan oynamayacaktınız dedim. Yo abi dedi oynamayacaktık da yine oynarız dedi. <laughs> Abi burkuldu şöyle bir.
Bu oyun çıktığı gibi Kordi'ye atmıştım bu arada kanka ne zaman oynuyoruz diye.
Harbi. <laughs> Çok kötü değil, iletişimsizlik olmuş ya.
Olay ne biliyor musun bu arada? Hayır bak benim açımdan olay şöyle gelişti. Uyandım tamam mı? Mert'in mesajı gördüm Discord'da. Bir baktım link. Aa dedim ne güzel, aşağı indim. Ağzıma bir lokma yemek attım. <laughs>
Kötü o- şey yap, yarın biz oynarken sen de gel Discord'a.
Ben de arkadan böyle
Ha.
Ha, o, o oynuyormuş gibi yaparsın.
şey var ya abi. PlayStation oynarken böyle kablosu bağlı olmayan kolu
Alkış tutarsın.
Bak bi- bizi, bizim yayının görüntüsünü ver.
verirsin ya.
Kameranı da koyalım. Yayın aç.
<laughs>
Ma- e, sanki üçümüz oynuyormuş gibi yapalım.
<chuckles> Yok abi canınız sağ olsun yani demek öyle şey mi var?
Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum ne benim bir suçum yok amına koyayım. Ben geldim gördüm <laughs> adama yazdım. Mert de o, Mert de o oynarız abi dedi.
Yok abi eyvallah ya. Önemli değil.
Seni siklememiş yani.
O kadar hatırım var abi ne demek ya.
<laughs> Yavşağa bak.
Dalga geçiyor ben.
Bir hafta sonra Cordoba laf sokuyormuş yayında.
Eve attı da aynısı. Sting olmuştu abi.
Eve attı da aynısını Sting yaptı. Bu adam var ya bak abi senin üzerinde değil de bu Mert harbi karaktersiz.
Siktir lan sikerim seni amına koydum.
<laughs> Yok yok.
Şu videoya devam ediyorum.
Of, gülerken başım döndü.
Aa Comedy Club akabilir aslında bir yere oynarız, trolleriz. Ama cringe çok oluyor ya. Çok cringe deniyoruz. Ya Flower geç kaldın diyeceğini tahmin ederek stres oluyorum. <laughs> Böyle bir bok atma yok. Ya. Ya lan. Ya abicim bu nasıl bir oyun? Abi nasıl? Ben bunu böyle geçiyorum lan. Bunu böyle geçiyorum on saattir. O kadar rahatladım ki şu an oyunu çözdüğüm için. İzle. Abi otuz dakika V C'ye gittim hala aynı yerde. Ben bu oyunda sinirlenmeyerek yapımcıyı göt ediyorum.
Sen sinirli değil misin abi şu an?
Yo. Hiç de sinirli falan değilim. Gelmesi lazım işte o adam da hemen geliyor bu.
Yandan video mu izliyor mu?
Anın ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya ne? Ha.
Abi videodaydı.
Abi, abi videoda diyordu.
Aa harbi mi lan? Bir dakika. Anın ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya ne söyleyeceksin abi? Ne söyleyeceksin ya?
Söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin oğlum? Oğlum böyle bir şans yok ama ya. Ya bir şey ha. Ya abi vallahi ben buradan gitmeyeceğim ya.
Sen bu oyunları yersin yersin.
Sus sus. Yine yapamadım yok. Tutturamıyorum senkronu. Beynim basmıyor. Vuracağım yumruğu, kıracağım mikrofonu şimdi ha. Niye kendime o kadar güldüm Ya şu, şu hale düşmemek lazım ya.
Ne var? Orada ne var?
Bu çok kötü abi. Bunları izleyince çok cringe'leniyorum.
Orada ne var da ölüyorum?
Gökte ne var?
Ne var ki orada?
Oha!
Ayaktayım. Şunun üstüne şuraya ne olur. Lütfen lütfen beni başka bir yere göndermeyin. Yalvarıyorum. <laughs> Bakın şuradan çıkayım gideyim ne olursunuz.
Sen bunu yaparsın abi.
Ben bunu yaparım. Ya bu ne? Bak orada pes ettik. Birkaç defa daha denesem oluyormuş.
Abi istemişler bu arada.
Hadi lan.
Aha, kaldırmışlar orayı.
Abi Evet.
R olayını mı?
Oraya atlamayı
zıplama olayını. Abi seni çok koymuş.
ha.
Para verdiğin çok belli.
Çok iyisin.
Ya harbi oynuyor sandım ya.
Bak space basmıyorsun. Canım basmıyorsun.
Oğlum bu balıkları geçmek çok kolay ki. Balıkları... Burada bir save daha geliyordu baba.
Bekle lan.
Baba where is the save?
Bekle. Bekle celladın geliyor. Bekle.
Bum.
Çok sinir oyun ya.
Hayır oğlum.
Yarışmacımız Yaşar.
Nasıl aynı yerde zıplayabildim lan? <laughs> Bu var ben geri zekalılık ya. Bak aynı yerde zıplamış. Hop.
Hayır oğlum.
Altıma girecek. <laughs> Nasıl aynı yerde zıplayabildim lan?
Şimdi burada bir beyin fırtınasına ihtiyacımız var.
İnşallah belanı verirken tavuk gibi.
Şey mi dedim, doğru etti.
Kolay gelsin hemşerim. Sıcaktan mı?
Biraz daha ölürsem onların hepsini ebesini atlayacağım Şirin Baba.
Ya oğlum harbi kanser eder ya.
WhatsApp ünlü oluyor.
Adımı yanlış yazmış, ünlü olamadım ya abi.
Hadi bakalım Şirin Baba. İşte bu sefer hesaplayacağımı yapacağım ha. Hayır. Çıkalım hadi. Ne? Ya neden? Ah, heyecanlandım. Veriyorum. Hayır. Sendeki sinir kimsede yok. Sen bugüne kadar neleri atlar, neler neler. Bu ne ya?
Odistos hoş geldin.
Bu ne? Ya lütfen ama çok ileri gidiyorsun. Sen oynuyor olsaydın ben de size gülürdüm.
Şirin Baba.
Bak böyle izleyince sıkıntı yok ama chat'teki adamın o ölüp baştan gelip yine aynı yerde öldüğünü <laughs> görmesi çok deli edici bir şey.
Zavallı bir peri var.
Oha!
Atla. Oraya
Ha atladı atladı.
Oraya atla.
Arkasındayım arkasında.
Baba hoş geldin.
Kendi tavuğumu öldüm.
Kalk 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 kalk.
Bir ne,
Ananı tavuk. Tavuk. Tavuk.
Yanlış yaptım. Ama. Ya ben oyuncu muyum?
Abi vallahi senden korkulur.
Allah! Nereye?
Güzel edit yapmış. Tek tek toplamış bunları ya.
Harbi helal olsun.
Orada bir hata yaptım. Şeylere bakmam lazımdı. Heyecan yaptım. O
Ya bu bu nasıl mümkün ya?
Abi bu harbiden çok saçma ya. Niye böyle bir şey oluyor abi?
Şeylere bakmam lazımdı. Heyecan yaptım. O döne döne dön. Nereye gidiyorsun amına?
Hayır. Hayır. Ölme. Kalk kalk. Hayır ölme. Kalk kalk. Hayır hayır hayır.
Ulan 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 ulan. İşte bunu yapacaktım. Bu mantıktır bak. Ben bunu kullandım. Ben kullandım.
Şu an yanarsa ne oluyor mesela?
Sus sus.
Aha. Balık.
Çupamızı verin lan. Çupamızı.
Ben niye bunu niye?
Çupamızı.
Iskumru öldük ya.
Aynen
Iskumru ya öldük ya. Ben niye bunu niye?
Çupamızı.
Iskumru öldük ya.
Aynen öyle. Ya şu doma, domuza tavuk atsam ne olur?
Lan çık lan çık.
Gerizekalı.
Let's go! Balığı!
Tamam ben buldum. Şöyle geçeceğim buradan. Ya ama lan öldüm öldüm bacağım. Aa, bacağım sıkıştı. Lan bırak beni.
Ay! Tamam yaşıyorum. E burada yol mu?
Çocuğunuz zeki ama çalışmıyor.
Oh! Götümü öyle bir sıktım ki. Koş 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 koş. Oh Allah'ım sana şükür. Allah'ım. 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 Allah'ım.
Ya.
Hay Allah'ım ya.
Bize soruyor ya bir de.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım. Allah Rabbimden cevap beklerken ben.
Bu neymiş?
Bu oyun gerçekten çok acayip. Benim çevremde de çok var bu oyunu oynayanlar. Geceleri uyumuyorlar, sabahları kalkmıyorlar. Bakın nasıl bir